Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> Ay, sesim gitti. Bugün sizlerle birlikte e, çok yoruma bir yorumuma yorum atan bir YouTuber'ları işte kanalına bakacağız. Abone olacağım. Oo. Ee, Bunlara hiç yorum gelmemiş çünkü yorumlar kapalı ama bunun açık herhalde. Evet arkadaşlar, e, kırk sekiz olduk. Hadi kırk dokuz, gerisi kolay.
Eğer küfür ettiysen bir parmağını
Hayır. Ee, like atayım da.
Matematik dersinde.
Aha. Ee, bunun YouTube kanalı yok. Bu arkadaşımızın YouTube kanalı yok. Kanalını görüntüleyeyim. Abone olayım. Ben abone olmuştum. Ama YouTube kanalı yok. O yüzden kimse abone olmamış. Sadece bir abone.
Size benim annemi
Ee, işte dediğim gibi o. Bunların hepsine o yorum attı. Ya bunun Griff olduğunu herkes biliyor ya. Ee, ne güzel yapıyorum ama tutmuyor. Tutsa güzel olur. Ah. Ee, bir yorum geliyor. Hmm. Bakın yedi yorum gelmiş. Hmm. Bakın mesela bu arkadaşımız. on altı abonesi var ve videoları çok fazla. Abone oldum reis. Kralsın. He. Şimdi dört yorum, dört yanıt gelmiş ha. Ha işte ya, yazmıştır. Be, bu da var herhalde. Evet evet bu da var. Adam yüz sekiz video çekmiş, sadece sekiz yüz elli dört abonesi var. Abone oldum. Hmm. Evet. Buradan A, çıktı yine.
Ee, evet. Şimdi buraya geçtik. Hatay usulü tavuk döner. Arkadaşımızın YouTube kanalı yok. O yüzden bakmamıza gerek yok. Bakmıştık zaten. Ee, bu da Raşata çekiyorum balona. Bildiğiniz zıbandım balona, hatta patladı o videodan sonra. Nasıl zıbandıysam. Aha. Bakın. E, bastır diyor. Evet. Kanalına abone oldum reis. Evet. Videosuna bakalım.
Aldığım kitaplar. Bir tane Harry Potter. Bir tane Drogba. Bir tane köpek adam.
Hmm. İzliyoruz.
Ve bir tane merhabalar. Aldığım kitaplar. Bir tane Harry Potter.
Güzel. Çık gider. Evet.
Bir tane Drogba.
Güzel kitaplar diyor.
Bir tane köpek adam.
Eh. Abone de olduk. altı abonesi var. Başka var mı? He, yok. Hı. Evet, bakın bu mesela. iki abonesi var. Oha. Bu ne ya? Adam işiyor bildiği fotoğrafta, ne var ki bunda? Biliyor muydunuz? Hah. Gerçek. Yorum atmış birisi. Evet. Yes. Geçelim. Like atmayı unuttum. Ya. Ya be. Kim bu yakışıklı acaba? Kim?
Ne oldu lan, ne zırlıyorsun?
Erkekler neden böyle yapıyor?
Yarın sınavınız var. Herkes iyi çalışıp gelsin.
Harbi ya. Hatta bir şarkı çıkmıştı arkadaşlar. Onlar arkada avlar. Var, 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 var. Böyle adam bildiğiniz avlıyor. Bunun gibi. Hatta durun. Bunun gibi. Bunun gibi. Bunun gibi avlıyor. Hav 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 hav.
Yani. Ne oluyor lan? Evet. İyi misin? Yorumları kapalı bunun.
İsrail bayrağı diyorsan boş geç. Yunanistan bayrağı diyorsan.
Evet. Ya arkadaşlar ben buraya sürekli kedi ekliyorum ama kedi kayboluyor meğersem, bak oluşuyor. Anlatabiliyor muyum? Aa bak bu en sevdiğim gizemlerden. Acaba hala var mı lan bu gizem? Bakacağım bu videodan sonra.
Yaptıklarından
Pişman mısın?
Hayır. Tekrar
Ya bildiği konuştuk burada.
Neden Bu test kolay.
Ee.
Yaptıklarından pişman mısın?
Evet, like'ımızı atalım.
Tabii ki. Neden?
Hadi. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum, koluma bir şey battı. Ya bir şey kıyafetimin kolumun altında bir şey rahatsız ediyor ama neyse boş verin. Videoya devam edelim. Önemli olan video. Yaptım be. Siz nasıl dediniz? Orasını söylemeyeyim artık. He bu arada arkadaşlar, ben kimsenin kanalda küfür etmesini istemiyorum. Bir kişi var. Sürekli küfür ediyor. Hatta o videoyu kaldıracaktım ben. Birisileri bana or işte dedi deyince videoyu kaldıracaktım ben ama unuttum yani. Kaldıracağım bu videodan sonra çünkü e, küfür var. Bazı ebeveynleriniz de kızabiliyor. O yüzden. Evet. Ha ha ha. Şimdi bunun kanalına gidelim. La a kanalına gideceğim. Hı. Evet. Evet, bir saat önce.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Şimdi yorumumuzu ekleyelim. Ah, yanlışlıkla bir yere dokundum. Ay, neyse yazmadı.
Ah ah. Kolum ağrıdı. Yazacağımı düşündünüz değil mi? Hayır. Asla bizim gibi krallar yazamaz. Hoparlör var burada. Hoparlöre tıklıyorsun, sonra söylüyorsun, kendi kendine yazıyor. Şöyle yazalım. Güzel olmuş reis. Artık bunu da kendiniz yazacaksınız. Reis. Allah, mesafe koymuş. İş. Ah ah ah, elim ağrıdı. La, ah. Koyuyorum kolumu, elim ağrıyor. Çok yükleniyorum koluma. Güzel olmuş reis yaz. E, bu kardeşimin hesabı. Yani YouTube kanalı çekiyor. YouTube kanalından video çek. Güzel oynuyorsun reis yazdım.
Arkadaşlar bitkim birazcık
Oo, koluma yüklendim. Aa, benim bitkim şimdi dev gibi oldu. Ondan daha uzun oldu. Ee, harbiden şeytan yahu. Bakalım. Hı. Bu arkadaşın YouTube kanalına baktık ama YouTube kanalında video yok. Bir dakika arkadaşlar. Kolumu biraz dinlendirdim arkadaşlar. Böyle koluma yaslanıyorum işte. Yükleniyor mu? Sonra oluyor. Kolum da taşıyamıyor tabi. Böyle iyi yükleniyorum ama. Ya şu pozisyonda elim ağrıyor. Şu pozisyonda kolum ağrıyor. Bazenlere.
Kimi çekeceğim? Part ilk gün.
Bu şarkı like atanlara Like edinler gitsin. Hı ha hı ha hı ha hı ha ha ha. Türkiye'de olan Max Müzik. <laughs> Benim kanalımdayım zaten.
Efendim hocam. Hala. Efendim hocam. Hala küfür.
Hop. Bırak reis. Yok. Bırakamam yani. Gelecek için.
Ya ben bunu yaşamadım ay. En kötü notum, en kötü notum net yani bilişimdir. Bilişimdir. E okuldan hiç bakmadım ben. Bilişime. En kötüsü bilişimdir. Neyse arkadaşlar, başka video. Domde bu soku bizim mahalle kar yağıyor, size de yağıyor mu? Kardeşim beni rahatsız, rahatsız eder. Harbi arkadaşlar, benim kardeşim telefonla Suriye Marşı açıp Suriye Marşı dinliyor. Ah. doksan dokuz kere doksan dokuz yüz la. Ay doksan dokuz kere doksan dokuz diyorum. doksan dokuz artı bir yüz. Boş boş işlerle uğraşmayın. Hatta gidilmez güneşi ne gidilmez. Aslında hiç gidilmez. Ya hadi. En tatlı sabahlar. Hızlı hızlı geçeceğim artık arkadaşlar. Video on üç dakika oldu. Bence. Nalı çoçulu bermalı hey. Allah'ım pek güzel ama. Gerisini bilmiyorum. Aga. Seni bar abarttın anasını satayım dedim. Batuhan düğün ne zaman doğum var mı diyor. Eşşoleşi. Ah. Abi sen anandan babandan terbiye hiç öğrenmedin mi ya? Ne diyorlar kayıştı. Sana demiyorum bu arada Asma. Şurada bir tane gerizekalı arkadaşımız var. Buna diyorum. Bunun da YouTube kanalı var. Dur, kötü yorumları mı silecektim onda? Ama sonra yapacağım. Bu videoyu bitirdikten sonra. Abone oldum. Ne kadar şerefsizlik yaparsan da ben abone oluyorum. Yani. Oh. Bir de e, şöyle bir mevzu var.
Brawl Stars'ta oynarken niye tüm kızlar sevgili olalım diyor bana ya. Aa bak, bakın şakası dört tane kız sevgili olalım mı diyor. Yemin ediyorum şakasız. Beş olursa da şaşmam yani. O kadar diyorum. Ve hiçbirini de kabul etmedim. Doğru yapmışım ya. Aslında doğru yapmışım. Ee, bir tane abi var. Sağ olsun zor günlerimizde yanımızda kaldı. Ee, böyle Berk, Berk miydi ya? Yok. Berk miydi? Neydi ismi öyle mi? on dört yaşında. Bakın. Ee, hem yaşımız küçük olduğu için olmadı. Hem de çok bir tane arkadaşımı aldattı işte o. Arkadaşımı değil aslında abim. Reis diyoruz biz ona, reis. Ee, onun sevgilisi aldattı. Bu yaşta sevgili yapılır mı dedim. Ben de senin mantığına mı çayım dedim. Tabii ki de doğru söylüyorsun dedi. He, öyle bitirdik. Neyse arkadaşlar, kamu spotunda yaptığımıza göre öyle mi deniyordu lan? Ben de unuttum o adını. Ee, görüşürüz. Bay bay. Okul zaten saatim de geliyor. Ne? Yeah.